Herkese merhaba. Ben Filiz Gayrimenkul Emlak ve Gayrimenkul Danışmanlığından Mehmet Yel. Bu videomuzda önümüzdeki süreçte yayınlayacağımız portföyümüzde bulunan arsa ve tarlaların derinlemesine yapacağımız analiz video serisinin tanıtımını yapmak için karşınızdayım. Önümüzdeki süreçte yayına alacağımız video analizleri serisinin içeriğine geçmeden önce biraz firma olarak kendimizden bahsetmek istiyorum. Bizler Silivri bölgesinde faaliyet gösteren arsa ve tarla üzerine uzmanlaşmış bir gayrimenkul danışmanlığı firmasıyız. İlk olarak Filiz Gayrimenkul'ün vizyonundan, misyonundan ve prensiplerinden bahsetmek istiyorum. Filiz Gayrimenkul, emlak ve gayrimenkul danışmanlığı olarak vizyonumuz, bireylerin ve ailelerin gelecekteki yaşamlarını şekillendirecek gayrimenkullere yatırım yaparak hayatlarında dönüm noktaları yaratmasını sağlamak. Bizim misyonumuz ise arsa ve tarla yatırımları konusunda derinlemesine bilgi sunarak müşterilere en doğru kararları verebilmeleri için gereken rehberliği sağlamak. Bu hedeflere ulaşmak için edindiğimiz prensipler ise her zaman müşterilerin ihtiyaçlarını ve beklentilerini dinleyerek onlara en uygun çözümleri sunmak. Tüm iş süreçlerinde şeffaf olmak, dürüstlük ve etik değerleri önceliklendirmek. Piyasadaki en yeni teknolojileri ve yöntemleri kullanarak gayrimenkul sunumlarını ve işlemlerini sürekli geliştirmek. Hizmetlerde ve iş süreçlerinde sürekli iyileştirme yaparak en yüksek kalite standartlarını hedeflemek, müşterilerimizle uzun vadeli ilişkiler kurarak onların sürekli danışmanı olmak. Bu video serisinin tanıtımını yapacağımız videoda ve önümüzdeki süreçte yayına alacağımız detaylı analiz videolarında çok değerli bilgiler sunacağız. Evet, yatırım konuşacağız. Gerçek değer yatırımlarını konuşmaya çalışacağız. Bir şeyler anlatmaya çalışacağız ama ciddi anlamda değer kazanma potansiyeli olan yatırım araçlarını inceleyeceğiz. Ama ondan daha değerli olan bir şey zaman yatırımı. Bu konu sizin ilgi alanınıza girmiyorsa ya da tesadüfen bu video ile karşılaştıysanız ya da çeşitli WhatsApp gruplarımızdan veya sosyal medya kanallarımızdan bu videoya ulaştıysanız en son isteyeceğimiz şey sizin zamanınızı boşa harcamak olacaktır. O sebeple bu küçük e, uyarıyı yapmış olayım ama tabii bizim gönlümüz videoyu sonuna kadar izleyip bizi takip edip bilinçli yatırım kararları alabilme adına yapılmış videoları karşılıklı olarak değerlendirmek, birbirimizi geliştirmek deyim yerindeyse. Bu sebeple ilk olarak bunu söylemek istedim. Yani zaman çok kıymetli, zaman en değerli yatırım aracı.
Yani arsadan da, evden de, arabadan da, tarladan da çok daha değerli bir yatırım aracı. En son isteyeceğimiz şey sizin zamanınızı boşa harcamaktır. Dediğim gibi eğer bu konu ilginizi çekiyorsa izlemenizi tavsiye ederim. Filiz Gayrimenkul, emlak ve gayrimenkul danışmanlığı demiştim. Peki emlak, normal standart emlaktan emlak ve gayrimenkul danışmanlığını ayıran özelliklere de bir göz atmak isterim. Normal emlak teriminden emlak ve gayrimenkul danışmanlığı terimi arasındaki farkı biraz konuşmak istiyorum sizinle. Emlakçılık genelde iş yeri veya evin satışı veya kiralanması işlemlerini kapsar. İşlemlerde emlakçılar genelde satıcı ile alıcıyı buluşturur ya da ev sahibi veya kiracıyı buluşturur. Bu şekilde bir işlem yürütür. Temel görevleri alıcı ve satıcı arasında bir köprü kurmak, alıcının isteklerini, satıcının beklentilerini, aradaki köprüyü, dengeyi sağlamak ve bu işlerin yürütülmesini sağlayan kişidir emlakçı. Normal standart emlakçı bu şekilde. Emlak ve gayrimenkul danışmanlığı ise daha kapsamlı bir hizmettir. Genellikle yatırım stratejileri, pazar analizleri, mülk değerlendirme ve uzun vadeli mülk yönetimi gibi konularda uzmanlaşmıştır. Danışmanlar müşterilere mülklerin potansiyel getirilerini ve piyasa trendlerini değerlendirerek daha bilinçli yatırım kararları alabilmeleri için rehberlik eder. Ayrıca yatırım planlama, portföy yönetimi ve hatta bazen mülk geliştirme gibi projeler gibi daha teknik konulara da destek sağlarlar. Yani temel olarak emlakçılık işlem odaklıyken gayrimenkul danışmanlığı strateji ve danışmanlık hizmetlerine daha fazla yoğunlaşır. Biz de bu sektörün emlak ve gayrimenkul danışmanlığı kısmında yer alıyoruz. Yani insanların yatırımlarını ve gayrimenkul değerlendirmelerini gerekli analizlerle, verilerle toparlayıp onlara danışmanlık hizmeti sağlayıp gerektiğinde portföy yönetimine kadar tüm hizmetleri elimizden geldiğince sağlıyoruz. Zaten bu videoların da temel amacı bu işlemleri bizim nasıl yaptığımızı sizin karşınıza sunmak, sizin takdirinize bırakmak deyim yerindeyse. Biz Filiz Gayrimenkul olarak emlak ve gayrimenkul danışmanlığı başlığı altında daha niş bir konuya, daha özel bir konu üzerinde yoğunlaşma hedefimiz var. Arsa ve tarla gerçek değer yatırımı başlığı altında konuşacağız. Yani biz burada tabii ki son tüketiciye hitap ediyoruz. Bundan yana bir sıkıntı yok. Ama bizim asıl hedefimiz yatırımlarından para kazanmak isteyenlere gerçek yatırımın neden arsa ve tarla yatırımından geçtiğini Niçin konut veya araba gibi yatırım araçlarını kendimize ilke belirlemediğimizi sebepleriyle, rakamlarıyla, analizleriyle size sunmak. Bu video serilerinin temel amacı sizin bu verileri birleştirerek daha kontrollü bir yatırım yapmanızı sağlamak. Şimdi arsa ve tarla konusu biraz karışık bir konu gibi geliyor insanlara. Biraz da ürkütücü bir konu gibi geliyor. Çünkü insanlar emlakçılık sektöründen biraz şikayetçi. Ee, işte bu tarz çok ayrıntılı bir konu olduğu için arsa ve tarla yatırımı yaparken insanlar öncelikle güven konusunu çözmek istiyor. Biz de bu konuyu bu şekilde derinlemesine inceleme altına alıp sizin portföylerimiz hakkında yeterli bilgiye ulaşmanızı sağlamak temel amacımız. Ekstra olarak bu videoyu sadece yatırım yapmayı düşünen bütçesi olan insanlar için yapmıyoruz. Belki gelecekte bu yatırımı yapma gücüne sahip olacak insanlar vardır ama bütçeleri şu an yoktur. Onların da bu videoları genelinde takip etmesini tavsiye ediyoruz. Çünkü bu konu biraz hassas bir konu. Tamam, toprak her türlü değer kazanıyor. Bundan yana bir sıkıntımız yok ama neden doğru yatırım, doğru özelliklere sahip, doğru fiyata sahip arsa ve tarlalara yatırım yapmayasınız? Siz bu konulara hakim olduktan sonra, bütçe konusu olduktan sonra çok daha rahat kararlar verebileceğinizi kendiniz de göreceksiniz. Bu video serisinin ayrıntılarından biraz bahsetmek istiyorum. Bizim son dönemlerde WhatsApp gruplarımızda, WhatsApp durumlarımızda, storylerimizde, işte postlarımızda, YouTube adreslerimizde, YouTube kanallarımızda bir şekilde portföyümüze denk gelmişsinizdir. Bu videoyu şu ana kadar izliyorsanız tahmin ediyorum portföyümüzün büyük çoğunluğunu görmüşsünüzdür. Bu portföyleri önümüzdeki video serilerinde tek tek ele alacağız. Örneğin bir noktada, bir lokasyonda bir satışa sunduğumuz bir tarlamız veya arsamız var. Bu tarla ve arsa üzerinde arsa ve tarlayı noktasal olarak değerlendirme altına alacağız. Tarlanın ve arsanın biliyorsunuz tapu durumları var. Hisse tapulu veya müstakil tapu olma durumu veya tarlanın sulu tarım alanında olması, kuru tarım alanında olması, sit alanında olması, kamusal alanda olması. Bunlar tarlanın ve arsanın genel özellikleridir. Yani örnek veriyorum, bir dönüm arsanız veya tarlanız var. Bu tarlanın veya arsanın özellikleri var. Yani insanlar bunları bilmeden paralarını yatırıyorlar. Biz burada tüm portföyümüzü tıpkı bir araba ekspertizi gibi derinlemesine inceleme altına alacağız ve size haritalarla, dijital araçlarla sunumlarımızı gerçekleştireceğiz. Bunlar temel bilgiler. Yani e, bu portföyümüzde olan bütün e, gayrimenkulleri size derinlemesine inceleme altına alıp sunumu yaptığımızda anlattığım kısım temel kısımlar. Yani Herkesin kolaylıkla işte belediye kanallarıyla, internet aracılığıyla kolayca ulaşacağı bilgiler. Ancak insanların çok aşina olmadığı konular olduğu için burada ele alacağız tek tek hepsini. Ama bizim temel hedefimiz bu sunumları gerçekleştirirken hedeflediğimiz temel şey şu olacak. Son dönemde biliyorsunuz dolar, altın, euro gibi görece finansal yatırım araçlarının Silivri bölgesindeki arsa ve tarlaların metrekare fiyatlarını kıyaslayacağız. Yani o arsa ve tarlanın dolar, euro ve altın gibi yatırım araçları arasındaki değerlenme potansiyellerini geçmiş verileri, rakamları göz önüne alarak size detaylı bir analizini sunacağız. Aslında bizim temel hedeflediğimiz nokta bu. Her portföyün geçmiş dönemdeki fiyat değerlerini karşılaştırmak, altının geçmiş dönemdeki fiyat değerlerini karşılaştırmak, doların geçmiş dönemdeki fiyat değerlerini karşılaştırmak ve Euro'nun geçmiş dönemdeki fiyat değerlendirmelerini karşılaştırarak hangi yatırımın daha mantıklı olduğunu size rakamlarla ispat etmek. Bizim bu videolardaki temel amacımız bu. Bundan sonraki süreçte umarım bizim videolarımızda karşılıklı olarak iletişimde kalabileceğimiz şekilde vaktinizi ayırıp bizlerle etkileşime geçmeniz bizim için çok değerli, kıymetli olacaktır. Söylediğimiz gibi biz satış odaklı, para odaklı bir ticareti benimsemiş bir firma değiliz. Bir ticaretin sonunda amaç para kazanmak da olsa tabii ki hepimiz bunun için çalışıyoruz. Farklı bir şey söylemek komik olur tabii ki ama bizim bu yolu seçmemizin asıl sebebi bizimle yaptığınız ticaretlerden bundan iki sene sonra, üç yıl sonra tekrar bizim kapımızı çaldığınızda aldığınız gayrimenkulün kazandığı değer karşısındaki şaşkınlığınızı ve memnuniyetinizi bizimle paylaşmanız bizim için paradan daha değerli değerler içeriyor. Yani söylediğim gibi para kazanmanın birçok yolu var. Biz bu yolu seçtik. Sizlere emlak sektörüne karşı olan güvensizliğinizi çok iyi anlıyorum. Karar vermeden önce çok dikkat etmeniz gereken bir konu gerçekten. Yani bu konunun bu durumda olması gerçekten üzücü bir durum ama ee, yapacak da çok bir şey yok. Bu noktada size biraz e, görev düşüyor. Bu rakamlarla yatırım yaparken sizin değerlendirmenizi kolaylaştırmak amacıyla böyle bir video serisi hazırlamayı uygun gördük. Umarım e, keyifle takip edebileceğiniz bir video serisi ve video içerikleri sizi karşılar. Bu videoları yapmamızın temel amacının dolar, euro ve altının gerçek yatırım aracı olmadığının rakamlarla ve analizlerle ispat edilmesidir. Altın, dolar, euro evet son dönemde ciddi çıkış yaptı. Belirli küresel olaylardan dolayı şu anda videomuzun konusu bu olmadığı için derinlemesine inmek istemiyorum ama yatırım araçlarının sadece paranızın değerini koruduğunu, o da doğru pozisyon alırsanız, tamam şu anda son süreçte devamlı yükseliyor ama bu yükseliş düşebilir, çıkabilir, ters de dönebilir. Tamam, Yani çok mümkün gibi gözükmese de şu anda ama olası. Sadece ve sadece paranızın değerini korursunuz. Bunu da zaten yaptığımız analizlerde, size sunduğumuz grafiklerde detaylı olarak inceleme şansını sağlayacağız sizlere ve sizin daha doğru yatırım kararları almanızda bir rehberlik sağlayacağını düşünüyoruz. Ekstra olarak portföy paylaşımlarından biraz bahsetmek istiyorum. Çeşitli WhatsApp gruplarından veya sosyal medya aracılığıyla sizlerle portföylerimizi en kaliteli şekilde ulaştırmaya çalışıyoruz. Ancak şu anda bu videoda da şunu söylemek istiyorum. Eğer bundan sonra bu söylediğim içeriklerle ilgileniyorsanız veya portföylerimizi takip etmek istiyorsanız şu anda hali hazırda WhatsApp gruplarımızı kapatıp yeni bir toplu mesaj listesi hazırlamayı düşünüyoruz. Bu toplu mesaj listesinde sadece ilgili kişilerle bu içerikleri paylaşmayı düşünüyoruz. Çünkü WhatsApp olsun, işte Telegram olsun, hangi sosyal kanadı kullanıyorsanız hayatımızın çok içinde olduğu için yani ilgisi olmayan insanlara bu videoları devamlı sık sık gönderip rahatsız etme amacında değiliz. Bu videoların veya bu video içeriklerinin çok fazla izlenmesi gibi bir kaygımız yok. Sadece bizimle aynı hedefte, aynı prensiplerde olan insanlarla buluşmanın kolay bir yolu, çağımızın kolaylıklarını kullanmak adına bunu yapacağız. Eğer bize ulaşırsanız yeni toplu mesaj listemizde size de yer vermek isteriz. En son isteyeceğimiz şey bu paylaşımları yaparken rahatsızlık vermektir. Bunun önüne geçmek amacıyla da yeni bir liste oluşturup sadece ilgili kişilerle bu portföyümüzü paylaşacağız. Bu sebeple bu videoyu bir şekilde sosyal medya kanalları aracılığıyla ulaştıysanız videonun yorumlar kısmına yorum yazarsanız toplu mesaj listesine katılmak istiyorum diye veya Telegram kullanıyorsanız Telegram kanalınıza üye olmak istiyorum diye. Bir kişi, bir kişi, iki kişi, iki kişi önemli değil. Dediğimiz gibi sayı kaygımız yok. Sadece değer yatırımlarıyla geleceğini garanti altına almak isteyen insanların ve bu konuda yeterli bilgiye sahip olmayan insanların ihtiyacı olabileceğini düşündüğümüz içerikler hazırlayacağımız için bu kişiler bizimle temas halinde olursa veya bizi sosyal medya kanallarından takip etmeye devam ederlerse veya dediğimiz gibi bu e, mesaj listelerine girmek isterlerse biz seve seve elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Söylediğimiz gibi bu konu bu şekilde, kimseye rahatsızlık vermek istemiyoruz. Çünkü bize de devamlı mesajlar geliyor ve bazen ya kardeşim bıktırıcı artık dediğimiz noktalara geldiğimiz zamanlar oluyor. Böyle bir pozisyona kendimizi düşürmek istemediğimiz için sizden geri dönüşlerinizi bekliyoruz bu konuda. Son olarak söylemek istediğim, İstanbul genelinde çok değerli gayrimenkul firmalarıyla tanıştık. Çok değerli, çok profesyonel, çok kurumsal gayrimenkul ofisleriyle temaslarımız oldu, iş ortaklıklarımız oldu, tanıştığımız insanlar oldu. Bu videoda onlara ulaşıyorsa eğer kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ticaret yaptığımız kişilerle de Kabul ettikleri için de kendilerine çok teşekkür ediyorum. Filiz Gayrimenkul iş ortaklarımız var. Çok değerli insanlar. Ciddi anlamda kendi alanlarında hepsi e, profesyonel ve kurumsallar. Bu tarz insanlarla aynı ortamda olmak her zaman yeni bir şeyler öğrenmek demek. Bu da benim e, şahsım adına hedeflediğim birinci kişisel hedef diyebilirim. Çünkü kendi alanlarında çok uzman insanlarla çalışıyoruz ve bu insanlarla standart bir sohbet ederken bile çok ciddi bilgiler edinilebiliyor. Bu noktada kendimi çok şanslı hissediyorum. Umarım tüm yatırımlarınız beklenmedik değerlere ulaşır, beklenmedik fırsatlara dönüşür. Umarım ailenizle ve kendi geleceğinizi garanti altına alabileceğiniz doğru yatırımlar, riski minimum olan yatırımlar yapma şansını elde edersiniz. Umarım ciddi anlamda size değer katan, size değer katabilen bir gayrimenkul ve emlak danışmanlığı hizmeti sağlayabiliriz. Videonun bu kısmına kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Saygılar, selamlar, her şey gönlünüzce olsun.